Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan ve yepyeni bir Arena of Valor videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere şu anda dereceli bayağı bir banlanan, son yamada güncellemeler ile ormanda gerçekten güzel güçlü bir karaktere dönüşmüş olan Batman'i oynuyor olacağım. Oynadım bu arada, testini de yaptım. Bence çok güzel olmuş gerçekten bu hali. Sizlerin de seveceğinden eminim açıkçası. Şöyle seri bir şekilde devam ediyoruz ormanımızı dönmeye. Arkadaşlar Batman'in biliyorsunuz ikinci yeteneği zayıflatıldı ama birinci yeteneği ve ultisi güçlendirildi. Ani hasar odaklı suikastçilik özelliği artırıldı diyebiliriz aslında bu karakter için şu anda. Ve bu da aslında Batman'i ormanda oynamanın en önemli yanlarından bir tanesi. Batman'i sadece ikinci yeteneğinden dolayı destek oynayarak falan amacından saptıranlardan ötürü böyle bir düzenleme geldi ve açıkçası ben bu düzenlemeyi beğendim. Gayet de güzel olmuş. Şurayı da temizleyelim. Zaten 4 olacağım şimdi. Direkt olarak ultimle bir yeri gezmek istiyorum. Ultiyi şu an açmamın bir faydası var mı? Olabilir. Açıyorum ultiyi. Garanti olsun işimiz. Buraya girebilirim.
I've got this.
O adam kaçacak orada. Yani bakacağım bir şekilde yanaşırsa kesmeyi deneyeceğim.
Keep a lookout. Try me.
Çok güzel. Tertemiz bir suikast düzenlemiş bulunuyoruz az önce arkadaşlar. Baya güzel. İşte bundan bahsediyorum. Şu an Batman'in ani hasarı çok daha iyi durumda. Suikastçı oynamayı sevenler için net bir şekilde tavsiye ederim. Bu arada şu sıralar gerçek anlamda da fazla fazla banlanan bir şampiyon. Onu da söylemiş olayım. Bu Batman bu oyunun Yasuo'su gibi bir şey herhalde, hiç hakim değilim. Tam olarak öyle değil. Bu oyunun Yasuo'su da var ama tam olarak öyle değil. Rengar'ı denebilir. Ortada bir hareketlilik hemen oluşturalım.
Keep to the shadows.
Nereye gitti?
Watch yourself.
Çok güzel. Şu hasara bir bakar mısın ya? Şu hasara bir, sadece seviye 5'im şu an. Sadece seviye 5'im ya, paramın yarısından çoğuyla ayakkabı satın aldım yani. Hasar da değil şu an. Temel hasarım da çok yüksek. Gerçekten bayağı iyi. Full komboyu anlatayım arkadaşlar. Önce ikinci yetenek tuttuğundan emin olduğunuzda ulti ve ardından birinci yetenekle takip ettiriyorsunuz. İkinci yeteneğiniz tutmazsa ultinizi atmayın. Bekleyin abi. Tamam, görünmezden çıkmış olacaksınız ama sorun değil.
Net bir skor yoksa ortada. Bu arada ben avcıya gireceğim. Ortada net bir skor yoksa ikinci yeteneğinizi tutturmadan skoru netleştirme ihtimaliniz biraz zor. Bundan dolayı söylüyorum bunu da. Avcıyı da almış olduk.
An ally has been defeated.
Şu an ultime bayağı bir var. Orayı takipleyeceğim. Buradan evet, benden haberdar. Şu an çok kişilere benden haberdar olan 3 kişiler.
Into the shadows.
Girebilirim.
Over. Time to end.
Çok güzel. Tertemiz bir skorla. Oraya zorlamayacağım daha çok. Ormanım çıktı. Ormanımı temizlemeye devam ki abi. Hatta buradan sonra bir de ejdere girerim. Şu an ekonomi olarak birinci sıradayımdır diye tahmin ediyorum ama emin değilim. Bakalım serici, aynen öyle, birinci sıradayım. Çok iyi. Ultiyi açıyorum şimdi.
An ally has
Orada bir kovalamaca var. Devam abi.
An ally has defeated.
Uzuyorum. Tamam. Daha çok zorlamak istemiyorum kesinlikle.
Over.
Şu an bunu zorlarım ama. Çok iyi.
An enemy has been defeated.
Devamı gelirse Butterfly'ı keserim ama geleceğini sanmıyorum. Belki şurada Joker'i kesebilirim. Gireceğim.
Watch yourself.
Çok iyi ya. Hasar çok güzel gerçekten. Müthiş oldu. Şimdi Ejder'e girebiliriz açıkçası. Rahat bir şekilde.
Your team has destroyed a tower.
Hatta ulti ile gireceğim. Kesme hızımı artırayım.
Got this.
Tamam, çok güzel. Oraya gideriz. Onu da oradan keseriz abi. Kolay bir skor oldu. 4 kişi adamın üstüne çöktük. Yazık garibanın. Evet, Joker'e giriyor bizimkiler. Keserler zaten ben gidene kadar diye düşünüyorum ama.
Defeated.
<laughs> Şu KS'nin güzelliğine bir bakar mısın? Çok güzel oldu yol üstü. Ya burada toplayabileceğimiz hiçbir şey yok ama geri dönmem için de bir sebep yok. Canım bana full.
Enemy has been defeated.
Şunu temizleyelim. Ultiyi açayım. Krixi'ye giderim. Hatalı hareket. Öncelikle kesinlikle ikinci skillimi vurmam gerekiyor ama şu an biraz fazla güçlüyüm. Parada da manyak bir farkla öndeyim abi. Çok ciddi öndeliğimizi korumaya devam etmek için ne yapıyoruz? Sağı solu kes
I'm watching you.
taktiğiyle
Justice.
karanlık avcıya gireceğim. Bana eşlik ederlerse güzel olur.
Time to end.
Şu an çarpım zaten var. Tamam.
This'll help.
Aşağı doğru iniyorum.
Ulti atsam mı ya? Tamam. Kuleyi de indirdik. Legendary de olduk. Skoru da aldık. Biraz da şuradan para toplayalım. Temiz abi. Biraz da buradan para toplayalım. Her yerden para toplayalım. Şuna bak, karşı birincisi 3000 golddayken ben 6000 golddayım. Karşıdaki birinci üyenin iki katı paradayım neredeyse şu an. Üf yani. İkinci kulelerini indirmeye devam. Kuleye çok vuruyorum şu anda.
Your team has destroyed a tower.
Tamam. Üçüncü kuleyi açacağız o zaman burada. Geldiler. Şu an zorlarsa keserim. Zorlamayacak tabii ki de. O ne abi? Sıkıntı yok. Yemedim. Çok iyi. Hayattayım. Tamamdır. Temiz. Butterfly ne kadar uzun yaşadı orada ya. Tahminimden çok uzun dayandı açıkçası. Hasarıma. Şu an benim hasarıma o kadar dayanmak zor yani. Evet arkadaşlar. Deli gibi öncülüğümüzü koruyoruz. Tamamdır. Joker'i de patlattık burada. Joker biraz minyonları ittirdi. Açıkçası o minyonlara şu an gitmeyeceğim. Şurayı temizleyeceğim. Ondan sonrasında üst tarafı temizleyeceğim. Zaten bizim minyonlar gerekeni yapar. Orayı ittirirler. Lan elim kaydı. Yürüme düğmesine basamadım. Tamam. Buraya gelen olmazsa ikinci kuleyi açacağım abi. Ama bakın minyonların yürümesini beklerken bile farm yapıyoruz. Yani onun bana öyle bir girme olayı yok ya. Allah. Kaç. Kaç Togi kaç şu an. Yani canım gerçekten çok düşük. Tek yerim. Joker'i kesmek isterdim ama zorlamayacağım. Şurada bir... Yo, geri dönmeyeceğim. Geri dönmek yerine orman temizleyerek can doldurmaya devam edeceğim. Aynen. Ultiyi açtım. Butterfly'a gireceğim. Tamamdır. Joker yukarıda. Geri dönmezse
Your tower has been destroyed.
sen oradan git, ben buradan. Bak kanka çalıya. Aha. Gördüm. Ne yapıyor lan o manyak? Çok güzel. Başına ne geldiğini anlayana kadar ölmüştü abi. Şu an <laughs> baksanıza şu duruma ya. Oğlum böyle bir fark yok yani. Harbiden yok. Çok güzel çar, güçlü çar.
Bir de ben oynarken gerçekten böyle saf bir keyif alıyorum ya şu karakterde. Çok hoşuma gidiyor. Ultiyi atıyorum. Sonsuz avcı, canı çok yüksek. Şurayı tamam öldürdüm sayılır. Tamamdır. En doğru anı bekleyeceğim. Acele etmeyeceğim bu sefer avcıyı açmak için. Ne oluyor orada? Bir şeyler oluyor orada. Görünmez dolaşacağım şimdi. Bozmuyorum görünmezimi. Çok güzel. Tekrar görünmeze gireceğim.
Into the shadows. I guess I'm not
Tamam. Devam. Çok güzel.
Justice.
Avcıyı buraya açıyorum. Direkt Nexus'u tanklasın diye. Tamam. Evet arkadaşlar. Tam atlarken ki animasyonda bitiş ekranı içerisinde havli bir görüşle de oyunumuzu sonlandırıyoruz. Gerçekten çok keyifli maçtı. İnanılmaz eğlendim, anlatamam. Kostüm de güzel kostüm ha. Vallahi. Altın madalya suikastçı. Eyvallah canım, teşekkür ederim. 14.5'luk bir oyun sonu skoru. Bir sürü rozet. 12K gold, 15.06'lık perfect bir skorla oyunumuzu sonlandırdık. Umarım eğlenmiş, keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda, maçta görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Please forgive me.